Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Umarım böyle gönlünüzden ne geçiriyorsanız inşallah gerçekleşir. Güzel bir hafta sonunu geçiriyorsunuzdur. Umarım böyle ne sıkıntınız, ne sağlıkla ilgili probleminiz varsa Rabbim böyle inşirah ferahlığı verip Ya Şafi ismiyle şifanızı versin. Ya Vedud isminin hayrına, şifasına tüm küslükler bitsin siz değerli izleyenlerim. Ne zaman bu videoyla karşılaşırsanız o zamandan itibaren alın, kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin gitsin. Bu arada siz değerli izleyenlerim, şunu da belirtmek istiyorum. Videomuz siz değerli izleyenlerim, kolektifin en yüksek hayrına olacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Ve ayrıca da duru görü hislerimle ve öngörülerimle yorumlayacağım. Alın, kabul edin. Hadi bakalım. Bir şeyden böyle bezmişsiniz herhalde. Ne konuşacağımı bilemedim. Kiminle enerjim tutmadı ama ya bu kadar çok siz değerli izleyenlerim. Ben böyle ya da yakınınız olabilir. Böyle hemen her şeyin üstünü örtmek istiyor. Yani çok fazla nasihata ya da çok fazla onunla alakalı konularda çok fazla böyle açılmaya müsait birisi değil. Kapalı birisi olarak gözüküyor. Yani kapalı derken tesettür anlamında demedim arkadaşlar. Yani kişiye karşı davranışınız, tutuşunuz biraz böyle çok hani samimi değil de araya hep mesafe koyan birisi olabilir siz değerli izleyenlerim. Niyetinizde samimisinizdir ama yaklaşırken böyle mesafeli olan izleyenlerim herhalde bugün beni izliyor ki böyle bir hemen geçiştirmek istedim giriş bölümünü. Sıkılmanızı da istemedim. Ne alakaysa bilemiyorum. Kimin de enerjim tuttu bilmiyorum. Şu an siz değerli izleyenlerim, ben bir şekilde yorumlamak isterim. Bu arada böyle abla bu işi yapanlar genelde böyle bir oje falan kullanıyor diyor da benim iş biraz arkadaşlar farklı olduğu için o yüzden ojeli olamıyoruz maalesef. Elimizdeki kitabı da görüyorsunuz. Elimizden geldiğince temiz olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Zaten bu işi ilmine göre uygun yapan insanlar benim gibi olur diye düşünüyorum. Siz değerli izleyenlerim. Esma çıktı ya. Sürekli bir Esma ritüellerine mi başladınız, yarım bıraktınız? Bir Esma ritüeliniz var ama yarım bırakılmış olarak gözüküyor. Lütfen öncelikle bu yarım kalan işlerinizi bir tamamlayın. Yarım kalan çok işiniz var. Yarım kalan işiniz, aşınız, sevdiğiniz böyle hep böyle muhabbetle bağlantılı. Siz değerli izleyenlerim böyle bir Sanki böyle yarıya kadar getiriyorsunuz, yarıda bırakıyorsunuz. Yarıya kadar namaza başlıyorsunuz, yarıda bırakıyorsunuz. Oruç tutmaya niyetleniyorsunuz, yarıda başlıyorsunuz. Ya da ne bileyim böyle ritüeller yapıyorsunuz. Ya da en basitinden bir diyete başlıyorsunuz, yarıda bırakıyorsunuz. Bugün böyle bir beni izleyen izleyenlerimde böyle bir sonuna kadar getiremeyen izleyenlerim olduğunu hissettim arkadaşlar. Bir konu hakkında düşünüyorsunuz. Kişi kendisini böyle çok böyle beyan ediyor. Ama siz böyle bir türlü ona karşı kendinizi de beyan edemiyorsunuz. Çünkü bu kişi böyle sadece kendini dinleyen egolu biri. İlla onun doğruları var. İlla onun yanlışsa da onun yanlışı seni ilgilendirmiyor. Yani yanlışta bile kendini doğruya dönen bir kişi olarak gösteriyor siz değerli izleyenlerim. Bunu da belirtmek isterim. Egosu yüksek, kendini beğenmiş bir kişiyle uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Onun ailesi mükemmel, onun arkadaşı mükemmel, onun yaptığı iş mükemmel, onun yaptığı hiçbir şey yanlış olmayan bir durum arkadaşlar. B, E, H, U, Ü olabilir, Ş, S, I, I, N harfi olabilir. Birinden bir destek bekliyorsunuz. Bu destek doğrultusunda da siz değerli izleyenlerim, bunu da belirtmek isterim. O kişinin isminin içinde Ş, S, E, M, S, U, Ü, U harfleri olabilir siz değerli izleyenlerim. Bununla bağlantılı olarak da gözükebilir. Çünkü bazı konularda da böyle bir endişe ve kaygı duyuyorsunuz ama endişe ve kaygı duyduğunuz konularda siz değerli izleyenlerim biraz gereksiz olduğunu anlayacaksınız. Size çıkan siz değerli izleyenlerim, şunu da belirtmek istiyorum. Bu videoyu başlamadan önce siz değerli izleyenlerim 41 tane Ayetel Kürsü okudum. Bu videoya yorum yapan, beğeni atan izleyenlerime hediye ediyorum. Alın, kabul edin. Bir göz aydınlığınız var, güzel bir mutluluğunuz var. Özellikle bu göz aydınlığını siz değerli izleyenlerim, harf olarak vermek gerekirse O, R, H, A, N, M, T harfi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir Temmuz gibi gelecek olarak gözüküyor. Temmuz'un 9'u 5'i gözüküyor arkadaşlar. Her şeyinizi böyle herkes o kadar çok biliyor ki, zamanda o kadar çok şey konuşmuş, o kadar çok şey anlatmışsınız ki aldıklarınız ve yedikleriniz, içtiklerinizde çok fazlasıyla göz önündesiniz. Ya iş çevrenizde ya bulunduğunuz aile apartmanda ya da bir bulunduğunuz noktada, ortamda kimlerle konuştuğunuza, kimlere derdinizi anlattığına, kimlerle neyi paylaştığınıza lütfen bu sürelerde dikkat edin. Çünkü sizler üzülüyorsunuz. Çok fazlasıyla böyle kırılmışsınız. Çok fazla problemlerinizle ilgili bir kişi sizin canınızı sıkmış. Özellikle bu kişide bir M, R, S harfi var.
E ve isminde siz değerli izleyenlerim D harfi olabilir. Bu kişi böyle kime derdini anlattıysanız bu kişi sizi farklı bir şekilde sırtınızdan bıçaklayabilir. Bu kişi tamamen böyle net bir şekilde söylemek gerekirse arkadaşlar, bu kişi biraz böyle kumralımsı bir teni var. Hafif böyle kara kuru birisi ama böyle siz değerli izleyenlerim bu kişide bir böyle çok belirgin vücudunda, fiziğinde bir özellik var. Yani baktığınızda hemen böyle o kişiyi unutmayacağınız bir belirgin özellik. Ya göz rengi olabilir ya fiziken çok güzel olabilir. Bu kişi sizi kırıp üzebilir. Bu kişiyi iyi bir enerjide olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü sizin bazı adımlarınıza, bazı yaptıklarınıza karşı kıskançlık enerjisi çalıştırdığını size söyleyebilirim. Nazarını çok çekiyorsunuz. Özellikle dikkatli olmanızda fayda var. Siz değerli izleyenlerim, lütfen ama lütfen siz değerli izleyenlerim sürekli böyle 3 İhlas, 3 Fatiha olarak sürekli kendinizi okuyabilirsiniz. Okunmuş bir su sürayı da bırakın, okuyun. Onu siz değerli izleyenlerim sürekli okuyup o suyu da içebilirsiniz. Bir hatta yazmış yorumlarda demiş ki abla kalem süresi okusam nazarı kötü enerji götürür mü? Hayır arkadaşım, kalem süresi hatta bu aralarda böyle üniversite sınavını hazırlayan ya da böyle sınavlara hazırlayan izleyenlerim varsa onu okuyabilir. Kalem süresi başarıyla alakalı bir süre. Ama nazarla alakalı okumanız için nazar süresi, Ayetel Kürsi, İhlas, Fatiha sürelerini okuyabilirsin. Felak Nas suresini okuyabilirsin siz değerli izleyenlerim ama kalem suresini okumayın. Onu kim size söylediyse yanlış söylemiş. Onu da söyleyeyim. Kendinizi koruma altına alın. O kişinin nazarı üzerinizde ve ufak bir aksilik ve sıkıntı aranızda geçebilir. Ve gerçekten herkese çok güveniyorsunuz. Özellikle o kadar fazla güveniyorsunuz ki elinizde avucunuzda varsa böyle hemen paylaşan bir kişisiniz. Şöyle bir 2 veya 3 kişiye çok kırgınsınız, çok kırılmışsınız, üzülmüşsünüz. Size fazlasıyla bu kişiler özellikle böyle 3 bayan bir erkek olarak yansımış ama erkek biraz kendi geride tutmuş ama 3 tane bayan çok net olarak gözüküyor. Bu kişilere karşı kırgın ve bunlardan böyle bir hakkınızı yemişler, bir hakla adalet istemişsiniz. Sizi çok fazla hakkınızı yiyen bir dörtlü grup var arkadaşlar. Aslında kıskanılıyorsunuz siz değerli izleyenlerim, istenilmiyorsunuz. Bir şeyleri bahane edip böyle bir hakkınızdan sizi Uzaklaştırıyor. Hakkınızı kendinize karşı, bunlara karşı kendinizi savunuyorsunuz. Bunlara karşı kendinizi savunurken lütfen karşınızdaki kişiyi böyle bir bencil bir kişi olduğunu unutmayın lütfen. Unutmayın lütfen. Çünkü şunu da belirtmek istiyorum. Çok fazlasıyla üste çıkan ve karda yürüyüp izini belli etmeyen bir kişi. Bu kişiye karşı dikkatli olun. Çok takıntılı, çok detaycı ve bu kişinin de gerçekten kişiliğiyle bağlantılı sıkıntı var. O kadar dengesiz bir ruh hali var ki hatta böyle diyorsunuz ki bu kişi o kadar çok sinirleniyor ki öyle bir ataklar, öyle bir tavırlar, öyle bir şeyler sergiliyor ki sizin böyle elinizi kolunuzu bağlıyor. Siz diyorsunuz ki bu böyle bir şizofreni, öyle bir noktaya getirmiş ki olayı. Bu ilişkinizdir, eşinizdir, üstünüzdür, etrafınızdaki kişilerdir. Bu kişiye karşı dikkatli olmanızda fayda var. Bu kişiyle olan durumla alakalı sıkıntıya düşmüşsünüz ama bu sıkıntıyı aşabileceksiniz. Sadece bununla bağlantılı lütfen böyle bir iletişiminize dikkat edin ya da buna bir karar verecekseniz, söyleyecekseniz lütfen dikkatli olun. Ve zaten duru görü enerjimi katarak yorumladığım zaman arkadaşlar bu kişilere karşı ne söylerseniz söyleyin işine geldiği gibi duyar, işine gelmediğini duymuyor ve bu kişi, şunu söyleyeyim, biraz karakter olarak sıkıntılı ve biraz çocuklukta ya da böyle bir geçmişte yaşadığı sıkıntılarıyla bağlantılı. Bu kişi büyük bir sıkıntı yaşamış ya da böyle erkeklere karşı ya da kadınlara karşı güveni yok. Büyük ihtimal ben bunu böyle bir ilişki olacağını düşünüyorum ve bu kişi tamamen sizi sıkıntıya düşürmüş. Zor günler için ve zor ve sıkıntılı süreçler için siz değerli izleyenlerim biraz böyle ve hatta şunu da belirtmek istiyorum. Biriyle bir mahkeme yoluyla veya bir şu an yaşananlar bir ağır gelme durumu var. Böyle kendinizle, nefsinizle alakalı siz değerli izleyenlerim o kadar böyle bir sıkıntı yaşamışsınız ki ya böyle bir isyandasınız. Lütfen dikkat edin. O sizin dönüm noktanız. İsyandan siz değerli izleyenlerim artık böyle etrafınızdaki kişilere karşı pençenizi çıkarıyorsunuz. Mahkemesi olan izleyenlerim varsa siz değerli izleyenlerim Rabbi Yesir suresini okusun arkadaşlar. Maddiyatla alakalı vakiye okuyabilirsiniz. Siz büyük bir borca sokanlar var. Kişilere daha önce inandığınız ya da senetle alakalı bir işiniz olmuş. Ya da böyle bir yerde bir para kaybına uğramışsınız. Burada sebep olan kişilere ağır bir kırgınlığınız var. Bu kişi çok fazla tilkilik yaparak, uyanıklık yaparak sizin hakkınızı yemiş, sizi sıkıntıya sokmuş. Ama vicdanen kesinlikle rahatsız. Ama böyle bu kişinin rahat vermiyor. Ya da bu kişinin size bir araya getirecek, bir araya daha gelecek karşınıza. Ve daha önce yakalamak istiyorsunuz ya da kayboldu, izini kaybetti bilmiyorum ama böyle hukukla alakalı bir sıkıntınız olmuş siz değerli izleyenlerim.
Her şekilde böyle kazançlı bir şekilde nasibinizi, kısmetinizi alacaksınız. Bir şekilde böyle ufak da olsa paranız gelecek siz değerli izleyenlerim. Birileri sizi kaybetme korkusu yaşayabilir ya da siz birileri için bir kaybetme korkusu yaşıyorsunuz. Burada bir artık böyle bir ilahi adaletle alakalı, ilahi adalet çözülsün, önüme gelsin ve ben diyorsun çok fazlasıyla yoruldum ve gerçekten diyorsunuz hem içeri hem dışarı hem olaylar diyorsunuz. Ben diyorsunuz bunu aldım diyorsunuz ve emin olun siz değerli izleyenlerim burada bunu almışsınız, haklısınız ama şöyle bir durum var. Yine bir karışık süreç, karışık bir sıkıntı var. Bu karışık sıkıntıyla alakalı bir düzelme var. Biri size yamukluk yapıyor arkadaşlar. Çemberimizi çizerken böyle bir yamuk bir şekilde durdu. Ailenizden biri olabilir ya da siz değerli izleyenlerim eş, dost, sevgili de olabilir. Böyle bir yamukluk durumu hakim. Bir yol planınız var ama sanki böyle biraz maddiyatla bağlantılı da ertelemişsiniz ama bir özlem, hasret de gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Bir sıkıntınız, bir kaygınız, endişeniz var. Ve şunu siz değerli izleyenlerim, artık böyle size hangi dua iyi geliyorsa onunla ilgili çalışma yapmanız gerekiyor. Sizin üzerinize işlem yapılmış arkadaşlar. Özellikle uğraşılmış size. Ama mahkemeyle bağlantılı, mahkemeyle alakalı siz değerli izleyenlerim kul hakkınıza girmişler. Ama sizi böyle ahiretini yakan kişiler olmuş siz değerli izleyenlerim. Sizin böyle hakkınızı yemişler siz değerli izleyenlerim. Çok fazla yaptıklarının hesabını vermişler aslında arkadaşlar ama sanki böyle bir küssünüz, görüşmüyorsunuz. Burada uzak bir yerle bağlantınız ve özellikle böyle bir sosyal medya üzerinden, sonra böyle bir telefon üzerinden olacak olduğunu, sonrası burada arkadaşlar 16-17'li bir saat sonrasında bir yolculuğunuz var. Sizinle böyle bir 4-5 kişi bir masa başında konuşacak, bir adım atılacak ve bu adımın belki işle alakalı, belki iş araştırmak için, belki de size bir iş teklifi edilecek. Bunlarla alakalı olabilir. Ama ortaklaşa bir adım atılarak arkadaşlar hayatınızda bir şeyi başlatacaksınız. Çok sağlam bir kararla bu yatırımın üstesinden geleceksiniz arkadaşlar. Belki bir yatırım yapacaksınız. Belki de bu iş için siz bir şeyleri başlatıyorsunuz. Şöyle bir Belirtmek isterim siz değerli izleyenlerim. Kimin enerjim tuttu bilmiyorum ama umarım böyle şifalanırsınız. Şöyle kişisel değil, bu fal kolektif biliyorsunuz arkadaşlar. Bu fal bana uydu diyorsanız lütfen bu videoyu beğenin siz değerli izleyenlerim. Böyle iki ayrı şehirden, iki ayrı yerden bağlantılı bir çok güzel bir haberiniz gelecek. İşle alakalı önemli bir adım atacaksınız. Kudretleneceksiniz. Yıldızınız yükselecek ve şanslı bir sürece gireceksiniz. Kariyerinizle alakalı bir gelişme var. Gece gündüz yorulup gece gündüz emek verdiğiniz ve sürekli hayal kurduğunuz ve üzerinde durduğunuz ve artık diyorsunuz ki ben böyle duamı ettim, kabul olmasını bekliyorum bir konuyla alakalı güzel gelişmeler var. Güzel haberler geliyor. Çok güzel arkadaşlar, tertemiz. O kadar güzel ki böyle alın kabul edin. İnşallah da öyle de olsun. 7 7 7 ile de mühürleyelim. Bu haberler tez vakitte gelecek. Burada siz değerli izleyenlerim güzel temiz haberler, güzel gelişmeler yaşanacak. Yıldıznamenin böyle en detaylı, en güzel yorumuyla bunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Gideceğiniz bir ortam var. Bu ortamda birden böyle gelişecek güzel bir gelişme var ama kalabalık bir ortamda görüyorum sizi. Belki böyle bir nişan, düğün, söz, bir davetidir. Belki akrabayla bağlantılı ama sizin kalabalık bir ortamda var, ortamınız var. Bu ortamda gelişecek güzel bir iletişim ve oradan bir kişiden hoşlanabilirsiniz ya da bir kişi sizden de hoşlanabilir. Ve iletişimle hayatınıza dahil olmaya çalışacak ve bu kişi yani nasıl söyleyeyim size, şöyle bir şey, belki ayrılmıştır, belki hayatı gerçekten çok zor kazanıyor, çok sıkıntılar yaşıyor ve ayakları yere sağlam basan, kendinden çok emin, özgüveni çok yüksek bir kişi. Kalabalık bir ortamda dahil olacaksınız. İletişim orada başlayabilir, sonrası devamını getirebilir. Ama ben sizin biraz kafanızın karışık olduğunu görüyorum ve biraz sizin kafanızın karışık olmasıyla bağlantılı kararsız kalabilirsiniz. Heyecan verici bir iletişim doğabilir. Heyecan verici bir gelişme yaşanabilir. Yani özellikle böyle siz değerli izleyenlerim izin verirseniz mutlu olacaksınız. Ama siz geçmişe bakarsanız siz değerli izleyenlerim, sanki onun yasını tuttuğunuz için önünüzü göremiyorsunuz. Bundan dolayı da böyle bir geçmişteki tıkanıklığı kaldırın. Bu kişi özellikle siz değerli izleyenlerim sizi çok beğenmiş, çok istiyor. Sizin için de hayırlısı olarak gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Ama bunun da siz değerli izleyenlerim böyle bir Ocak ayında doğmuş, Aralık Ocak ayında doğmuş olabilir, Mart ayında doğan olabilir arkadaşlar. Şubat olabilir. Böyle bir Kasım olabilir arkadaşlar. Bu aralarda doğan birisi olabilir. Hanenizde böyle bir ya bir koruma var ya da böyle siz dışarıya karşı hanenizi koruyorsunuz. Öyle bir koruyorsunuz ki, öyle bir güçlenme geliyor ki dışarıdaki kişilerin müdahalesine karşın çok fazlasıyla koruma altına almışsınız. Evliyseniz evliliğinizi, bekarsanız ailenizi kimse ezemeyecek, kimse sizin ailenize hükmedip karışamayacak. Özellikle burada iki kişiyle çok fazlasıyla savaş vermişsiniz. İki kişiyle çok fazlasıyla mücadele vermişsiniz. Dışarıdakilerin müdahalelerine karşı çok fazla sıkıntı yaşamışsınız. Çok fazlasıyla ağzınızın tadı kaçmış, paranızın bereketi kaçmış, huzurunuz kaçmış. Haneye böyle bir hastalık gelmiş, ayrılık gelmiş. Hanede biraz burada bayağı bir sıkıntılar yaşanmış. Resmen böyle bir sınırını koyacaksınız ya da koydunuz. Bu sizin için çok güzel ve hayırlı bir gelişme olacak. Ve böyle bir dalınızı kıran, dalınızı kesen birine karşı da özellikle ayrı bir öfkeniz var. Siz böyle bir bekle diyorsunuz, dur diyorsunuz. Seninle ayrı hesaplaşacağım, sizinle böyle bir kim sizi üzdüyse, kim siz böyle yolunuzda engel olduysa onları böyle bir Allah'a havale ediyorsunuz ama kendinizce de böyle bir hesaplaşmanız olacak siz değerli izleyenlerim. Bu kişiye karşı da çok öfke ve kin beslemişsiniz. Bunu da belirteyim. Şimdi siz değerli izleyenlerim, bakın bunu yorumlayacağım. Seçtim oradaki cümleleri. Şunu da söyleyeyim. Şöyle. 5, 3, 4, 5, 7, 4, 3, 4, 5, 7. Sizin yakınınızda bir kişi var arkadaşlar. Size biraz sıkıntı yaratıyor. Ona hak ettiği cevabı vereceksiniz. Tepkiniz de çok net olacak. Bu kişinin arkadaşlar, bu kişinin kalbi çok kararmış yılan gibi. Bu kişi artık böyle bir yılan gibi fesatlıktan kullandığı artık neydense böyle ifadeden dolayı çok böyle sıkıntılı çıkmış. Bu kişiyle ciddi bir hesaplaşmanız olacak. Onu burada bu köşede dursun. Bir şeyin üzerini çizeceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir iki parça halinde evinizden eşya çıkabilir ya da çıkmak üzere olabilir ya da artık böyle bir anda karar da verebilirsiniz. Belki çeyiz, belki eskiye dair evinizde hiçbir şey istemiyorsunuz ya da eskimişleri yenileyebilirsiniz. Burada böyle evinizde yaramayan, size iyi gelmeyen bir şeyleri çıkartmak da istiyor olabilirsiniz. Ama böyle üç parça çıkacak. Sanki böyle bir yatak, masa, koltuk gibi de olabilir arkadaşlar. Buraya çok net, net yansıyan arkadaşlar.
Şöyle bir 20'sine kadar bu durumlardan arınacaksınız siz değerli izleyenlerim. Bu da çok net duruyor. Biraz böyle hafif bir karışıklık var ama bu karışıklığa da çok fazla aldanmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Burada bir sıkıntılı iş var arkadaşlar. Bu sıkıntılı işe girebilirsiniz. Aslında onu yorumlamak istemedim ama hadi söyleyeyim. Böyle bir siz değerli izleyenlerim bazı olaylar karşısında böyle bir atağa girmiş. Yani böyle bir riske girmişsiniz. Belki 3 liranız var, 6 liralık bir işe girmişsinizdir. Ya da ilişkide ya ben bu evliliği yürütürüm ya da ben bu ilişkiyi yürütürüm deyip böyle bir şeyi göz almışsınız. Ya da bir iş olabilir arkadaşlar. Üstünüzden ben o işi yapacağım, onunla bağlantılı bir durum olabilir. Ya da bir mal mülk durumunda böyle bir çatışmaya karşı böyle bir önlem alıp böyle bir ona karşı savaş açıp kalkanınızı çıkarabilirsiniz. Burada öyle bir karışıklık gözüktü arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım.